Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhabalar kıymetli dostlar. Bugünkü sohbetimizde Ramazan ayı ve gıybet, suizandan kaçınma konusu üzerinde duracağım. Ramazan ayı öncelikle bedenimize ait arzu ve isteklere gem vurarak akşama kadar aç ve susuz kalma mevsimi olduğu gibi aslında dilimizin, kulaklarımızın, göz ve diğer organlarımızın da oruç tutmaları gerekli olan bir zaman dilimidir. Bizleri dünya ve ahiret mutluluğuna yönlendiren ve bu ayda bizleri şereflendiren yüce kitabımız Kur'an, insanların herhangi bir haber, davranış veya olay hakkında kesin bir karar vermeden önce çok iyi araştırma yapmalarını, faraziye ve ihtimallerle karar vermemelerini emretmektedir. Çünkü gerek fertler, gerek aileler ve gerekse devletler arasındaki anlaşmazlık ve kavgaların en büyük sebeplerinden birisi, şüphesiz ki araştırma yapmadan zanna dayalı olarak verilen kararlardan kaynaklanmaktadır. Yüce Mevlamız toplumu koruyacak olan bu önemli prensibin yerleşmesi için de meseleyi inançla pekiştirmiş ve ahiret boyutuna da dikkatleri çekmiş, karar verme vasıtaları olan kulağın, gözün ve kalbin de sorumlu olduğunu bildirmiştir. Nitekim Kur'an, bilmediğin şeyin peşine düşme beyanıyla kesin olarak bilmediğimiz bir konunun gerçeğini öğreninceye kadar o mesele hakkında herhangi bir söz söylemememizi istemiştir. Bu son derece geniş kapsamlı bir ifade olup herhangi bir sözü, kulaktan kulağa dolaşan bir rivayeti, bir olayın tahlilini veya inançla ilgili bir konuyu ilgilendirmektedir. Bu beyanı biraz daha açacak olursak, birincisi, gerçek olduğunu bilmediğin inançların, fikirlerin ve akımların arkasına düşme, hurafelere kapılma demektir. İkinci anlamı, yalan yere şahitlik etme. Ancak gözünün gördüğü, kulağının duyduğu ve kalbinin iyice anladığı hususlarda şahitlik et. Zina iftirası, başkalarının töhmet altında bırakılması gibi yanlış yollara gitme demektir. Nitekim ey iman edenler, zandan çok sakının, çünkü zanların büyük kısmı günahtır. Birbirinizin gizli hallerini araştırmayın. Kiminiz kiminizi gıybet etmesin. Hiç sizden biriniz ölmüş kardeşinin cesedini dişlemekten hoşlanır mı?
İşte bundan hemen tiksindiniz. Öyleyse Allah'ın azabından korkun da bu çirkin işten kendinizi koruyun. Allah tevvaptır, rahimdir. Yani tevbeleri kabul eder, merhamet ve ihsanı boldur ayeti bizlere bu gerçeği haber vermektedir. Bilmediğin şeyin ardına düşme beyanıyla yalan söyleme de kastedilmiş olabilir. Yani görmediğin halde gördüm, duymadığın halde duydum deme. Nitekim Allah Resulü de bununla ilgili bir beyanında şöyle buyurmuşlardır. Zanla hüküm vermekten sakının, zira sözlerin en yalanı zandır. Böyle bir beyanda aynı zamanda başkalarını çekiştirme ve arkalarından konuşma diye isimlendirdiğimiz ve pek çok kimsenin çoğu kez işlediği gıybetten de yasaklama vardır. Bir kişinin ayıp ve kusurunu o yokken arkasından söylemek şeklinde tarif edilen gıybet, fertleri, toplumu zehirleyen bir ruh hastalığıdır. İnsan şerefli ve değerli bir varlıktır. Allah'ın yeryüzünde değer verdiği ve bütün canlılardan üstün kıldığı bir konuma sahiptir. İnsanın kendisi değerli olduğu gibi şanı, şerefi ve haysiyeti de değerli ve üstündür. Hangi şekilde olursa olsun onun tahkir edilmesi, ayıplanması, kusurlarının veya duyulmasını istemediği fiillerinin sağa sola taşınması da aynı zamanda yasaklanmıştır. Böyle bir davranış içine girilmemesi için de bunu yapanlar yüce yaratıcı tarafından veil olsun, yani yazıklar olsun gibi ağır bir ifadeyle kınanmıştır. Mal toplayıp onu tekrar tekrar sayan, insanları arkadan çekiştirip kaş göz hareketleriyle alay edenlerin, hümeze ve lümezenin vay haline, yazıklar olsun onlara. Başkalarını ayıplamamak, onların aleyhinde konuşmamak ve böylece insanların kendisinden emin olduğu bir konumda bulunmak o kadar değerli bir makam sayılmıştır ki, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam insanların Müslümanca en faziletli olanının insanların elinden ve dilinden güvende bulunduğu kimse olduğunu bildirmiştir. Evet, Müslümanın nazarında elle yapılan tecavüzle gıybet, iftira, tahkir, tezyif gibi dille yapılan tecavüz ve çekiştirme arasında herhangi bir fark yoktur. Zira birisi onun maddi yönünü zedelemekteyse, diğeri de manevi yönünü yıpratmaktadır. Nitekim Allah Resulü miraca yolculuğu esnasında bir kavmin yanından geçerken onların demirden tırnaklarla yüzlerini ve göğüslerini yırtıp kanattıklarını görmüş ve Cibril'e bunun sebebini sormuştur. Cibril de bunların insanları çekiştiren ve onların gizliliklerini ortaya çıkaran kimseler olduğunu haber vermişlerdir.
Önemine binaendir ki Kur'an ve sünnette gıybet üzerinde böylesine önemle durulmuş, çirkinlikleri belirtilmiş ve inananların bu kötülükten uzak durmaları istenmiştir. Günümüz insanlarının pek çoğu gıybet olarak yaptıkları davranışlarını gıybet saymama gibi büyük bir hataya düşmektedirler. Bu kişiler hakkında konuştukları insanların bizzat yaptıkları davranışlarını dile getirdiklerini, dolayısıyla bunun da bir gıybet olmadığını iddia etmektedirler. Halbuki İslam'a göre asıl gıybet de zaten budur. Şayet başkalarının yapmadıkları yaptı şeklinde gösteriliyorsa bunun adı gıybet değil, aksine daha tehlikelisi olan iftiradır. Ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi gıybet de salih amellerimizi tamamen tüketir. Bunun içindir ki gıybetten uzak durmalı. Şayet istemeyerek de olsa gıybet yapmışsak, yapan veya onu dinleyen kişi Allah'ım bizi ve gıybet ettiklerimizi bağışla demeli. Ayrıca gıybet edilen kişiyle karşılaştığımızda da hakkını helal etmesini istemeliyiz. Böyle bir inancı taşıdığımızdaysa bir dahaki sefere artık kolay kolay gıybet gibi böylesine çirkin bir davranışa girmemiz de mümkün olamayacaktır. İnsan her şeyden hesap verecektir. Mahşerde hesapların görüldüğü zamanda günahı ne ile işlemişsek o organ yaptığımız günaha şahitlik yapacaktır. Nitekim Kur'an-ı Kerim gün gelecek dilleri, elleri ve ayakları yapmış oldukları bütün kötülükleri tek tek bildirerek aleyhlerine şahitlik edecektir ayetiyle bu acı durumu bizlere haber vermişlerdir. Gıybetsiz, suizansız ve bütün organlarımıza oruç tutturarak bir Ramazan ayı geçirmeniz dileklerimle hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.